Gel.
Merhaba Müjgan. Beni istemişsin.
Gel Aykut'cum gel. Otursana. Hmm. Şimdi ben önümüzdeki ayın nöbet listesini hazırladım. Senden ricam bunu doktorlar odasına asarsan arkadaşlar rahat rahat baksınlar, olur mu?
Olur, asarım.
Şöyle vereceğim. Ha bir de e, izinleri ayarlamamız lazım. O yüzden izne çıkacak arkadaşlar hangi günleri tercih ettiklerini söylesinler ki ona göre seninle bir plan program yapalım.
Söylerim herkese.
Bir şey var başka.
Doğrusunu istersen var.
Söyle, ne oldu?
Demir Yaman geldi oğlunu çıkartmak için.
Evet, biliyorum. Aldı gitti Adnan'ı.
Çocuk servisindeki Züleyha Yaman tabelası niye indirildi diye sordu.
Aykut söyleseydin, duvarlar boyanıyor ya ondan deseydin.
Söyledim. Söyledim ama pek ikna olmadı. Derhal o tabelanın yerine asılmasını istiyor.
Vallahi daha çok isteyecek Aykut. Çünkü yani hastaneyi nasıl yöneteceğimi de ona sormayacağım, kusura bakmasın.
Peki bir daha gelip bakarsa tabela niye hala asılmadı derse ne diyeyim?
Boş ver, sen hiçbir şey deme ona. Benim odama yolla. Ben veririm ona gereken cevabı.
Peki tamam.
O zaman ben müsaadenle şunlara bir geri döneyim. Bitirmem gereken şeyler var.
Kolay gelsin.
Sana da. Hmm, halacığım gel.
Oo, başhekim hanım ne kadar yakışmış koltuk. Aykut'cum nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok iyiyim sağ ol.
Gel gel otur. Bir şey söyleyeyim sana. Ne söyleyeyim? Çay, kahve, başka bir şey.
Yok canım hiçbir şey içmeyeceğim sağ ol.
Tamam. Hmm. Bir dakika o zaman. Bak bana böyle çikolata almışlar. Yer misin?
Hı, almam sağ ol.
Peki.
Ne oldu Adnan çıktı mı?
Çıktı çıktı, taburcu ettik biraz evvel.
Hünkar da geldi değil mi? Torununu almaya.
Geldi, Demir'le birlikte geldiler. Kamber de geldi tabii. Eksik değildi.
Yılmaz mı oluyor Kamber?
Tabii ki. Bir de Adnan'ın kaçıracağım, yetişemeyeceğim diye böyle yazık koştura koştura gelmiş.
Tabii ki gelecek Müjgancığım. Adam Adnan'ın kendi oğlu olduğunu öğrenmiş. Artık bundan sonra bunu kabul edeceksin. Tabii ki evladına bakacak.
Doğru söylüyorsun. Ama ne bileyim hala, ben çok yoruldum galiba artık hakikaten. Ne yapıyorsa yapsın. Gerçekten umurumda değil.
Ama senin hiçbir zaman hiçbir şey umrunda değil. Ben sana baştan beri söylüyorum. Şu çocuğun üstüne gitme, damarına basma diye. Sen hep tersini yapıyorsun. Zaten umursamıyorsun. Ya şu Fikret olayında bile. Yani <laughs> bu adamda bir iş var dedim sana. Ali Rahmet Bey'in gerçek yeğeni değil dedim binlerce kere. O, o da umrunda değil.
Halacığım ne yapalım Fikret'e daha? Babam bile açmış kollarını benim yeğenim diyor.
Acaba o kadar açmasa mıydı kollarını Müjgan?
Buyurun, bir bak bakalım şunlara.
Ne ki bunlar?
Bir bak.
E tamam. Fikret Fekeli. Ne var bunda?
Bir de öbürüne bak.
Tahsin Ölmez ne ya? Fikret'in resmi bu.
Hayır. Fikret'in fotoğrafı, evet. Ama ismi Tahsin Ölmez. Adam resmen sahte pasaport çıkartmış kendine.
Sen nasıl buldun bunları? Adamın bavulunu mu karıştırdın hala?
Allah'ım Müjgan, inanamıyorum sana. Ben koskoca bir çeteyi çökerttim. Bir sahtekarın sana sahte pasaportlarını gösteriyorum. Sen hala valiz mi karıştırdın hala diyorsun. Asla, asla Müjgan o sahtekarın cebine, Kerem Ali'nin, Yılmaz'ın rızkını bu adamın cebine sokmayacağım Müjgan. Buna izin vermeyeceğim.
Tamam, doğru söylüyorsun. O zaman babama hemen haber vermemiz lazım ama.
Bilmesi şart, tabii ki de bilecek. Ama bu adamın bir planı var. Ali Rahmet'i öldürüp mirasına konmak istiyor zavallı adam.
Tamam o zaman ben şimdi hemen arayayım.
Hı hı. Bırak o telefonu, bırak o telefonu. Biraz mantıklı düşüneceğiz. Bak, inanılmaz olaylar oluyor. Durumlar çok karışık. Yani Yılmaz gerçekten kendi oğlunun Adnan olduğunu daha yeni öğrenmiş. Zavallı küçücük çocuk kendini vurmuş. Yapamayız. Şu an hiçbir şey söyleyemeyiz.
Tamam aman ne, ne kadar bekleyeceğiz?
Biraz bekleyeceğiz. Ali Rahmet Bey'in kafası biraz rahatlasın. Ondan sonra ben biliyorum yapacağımı. Sen bana bırak.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.